altmış birinci Mezmur. Ey Tanrı, yakarışımı işit, duama kulak ver. Sana seslenirim yeryüzünün öbür ucundan, Yüreğime hüzün çökünce. Erişemeyeceğim yüksek bir kayaya çıkar beni. Çünkü sen benim için sığınak, düşmanıma karşı güçlü kule oldun. Çadırında sonsuza dek oturmak ve kanatlarının gölgesine sığınmak isterim. Çünkü sen, ey Tanrı, adaklarımı duydun. Adından korkanların mirasını bana verdin. Kralın günlerine gün kat, yılları yüzyıllar olsun. Tanrı'nın huzurunda sonsuza dek tahtında otursun. Onu sevgin ve sadakatinle koru. O zaman adını hep ilahilerle öveceğim. Her gün adaklarımı yerine getireceğim.